Genç erişkinleri etkileyen, ataklarla seyreden, hareket ve fonksiyonel aktivitelerde değişik derecelerde özürlülüğe yol açabilen bir hastalık olan multiple sklerozun sürecinde rehabilitasyon, egzersiz ve sporun hayat kalitesini sağlamada yeri çok büyüktür. MS rehabilitasyonu hastalığın değişken semptomlarına göre şekillenerek hastalığın her aşamasında merkezine hastayı alarak onun aktif katılımını gerektirmektedir. Rehabilitasyon ve egzersiz programları ile hem restore edici, yani hastalık limitleri içinde hastanın optimal fonksiyonel kapasitesini kazandırmak amacıyla kaybolan yeteneklerinin tekrar sağlanarak yaşam kalitesinin yükseltilmesi hedeflenir, hem de koruyucu rehabilitasyon ile hastalığın limitleri içinde fonksiyonun korunması, ikincil komplikasyonların oluşumunun önlenmesi veya oluştuysa tedavi edilmesi hedeflenir. MS hastaları için rehabilitasyon sınırlı bir zaman dilimi içinde verilmemeli, hastanın kapasitesi doğrultusunda egzersiz ve sporun hayatın içine katılarak aktif bir yaşam şekline dönmesi hedeflenmelidir. MS rehabilitasyonu sadece ağır motor bozukluğu olan kişiler için değil, tüm MS'ler için hastanın durumuna uygun programların verilebildiği, süreklilik gösteren dinamik bir süreçtir. Bu şekilde hastaya maksimum fonksiyonel bağımsızlık kazandırılması, yaşam kalitesinin artırılması ve hastanın topluma kazandırılması hedeflenir. Güvenli egzersiz için acele etmeyin. Mutlaka ısınma hareketleri yapın. Hareketleriniz çok kısıtlıysa buna göre kendinize hedef koyun. Sadece sokağın ucuna kadar gidebilmeniz veya sadece koridorda bir tur atabilmeniz moralinizi bozmasın. Yapabildiğiniz kadarla başlayın ve bunu günlük rutininize ekleyin. Düzenli yaparsanız günler ve haftalar içinde yürüyebildiğiniz mesafe ve yapabildiğiniz tekrar sayısı artar. Güvenliği ihmal etmeyin. Kaygan zeminler, kötü ışıklandırma, ayağa takılabilecek halı gibi düşme riskini arttıran faktörleri ortadan kaldırın. Düşme riski yüksek olan kişiler egzersiz bisikleti veya su içi hareketleri daha güvenli yapabilir. Esneme, güçlendirme ve denge koordinasyonunu arttıran hareketler hem egzersiz sırasında hem de günlük yaşamda kişinin daha güvenli hareket etmesine yardımcıdır. Sıcaktan kaçının. MS hastalığı sıcak ortamda alevlenebilir. Bu nedenle egzersiz yapılan ortamın klimalı olmasında, sıcaklığının kontrol altında tutulmasına yarar vardır. Kişinin fazla ısınmasını önlemek için aktiviteler aralarda molalar içeren küçük parçalara bölünebilir. Her MS'linin MS'i kendine özeldir. MS'inizle ilgili tüm kararları sizi takip eden doktorunuzla beraber vermeniz çok önemlidir. Hikayende MS varsa doktorun hep yanında.